Evet, neden adayım? Sosyal katılımcı bir yerel yönetim ve daha güzel bir Nilüfer için. Şeffaf ve hesap verebilir yönetim için. İnsan onuruna yaraşır, sağlıklı bir çevrede yaşam için. Kentsel dönüşüm ve barınma hakkı için. Her türlü afet olasılığına hazır olabilmek için. İnsan odaklı ulaşım çözümleri için. Çevresel, doğal, kültürel ve tarihi mirası korumak ve geliştirmek için. Kadınların, çocukların, engellilerin, yaşlı ve yoksunların yaşama tam ve eşit yurttaşlar olarak katılımı için. Adil ve katılımcı bütçe planlamasında özellikle dezavantajlı kesimleri önceliklendirmek ve toplumun tamamına kamu hizmetlerini ulaştırmak için. Geliştirilecek yeni metot ve ilkelerle kadınların yönetime ve karar süreçlerine aktif bir şekilde katılmalarının önünü açmak için. Nilüfer'i gençlerin enerjisiyle, yaratıcılığıyla, girişimciliğiyle, yenilikçiliğiyle, katılımcılığıyla, dayanışmacılığıyla, özgüveniyle, özgürlüğüyle, mutluluğuyla dolu bir kent yapmak için. Nilüfer'i çocukların hayallerini, meraklarını, öğrenmelerini, oyunlarını, sevinçlerini, arkadaşlıklarını, haklarını, güvenliğini, sağlığını önceliklendiren bir kent yapmak için. Nilüfer'de nefes alan herkesin, her şeyin ihtiyaçlarına duyarlı, açık fikirli ve adil bir lider olarak kentimizin potansiyelini açığa çıkarmak için. Kaynakları eşit ve adil dağıtılan bir kent için. Nilüfer'i sürdürülebilirlik, demokrasi, hakkaniyet ve sosyal adalet ilkeleri doğrultusunda yönetilen bir kent yapmak için. Tarımsal, ekonomik, akademik, teknolojik kaynakların doğru ve verimli kullanımına dair işbirlikleriyle yönetilen bir kent için. Çoğulcu demokrasiyi ve katılımcılığı esas almak için. Yetkin ekiplerin oluşturulacağı liyakat ve şeffaflık kurallarına uyan bir yönetim için. Kentteki tüm canlılarla bir arada huzurla yaşamak için. Bu kenti yönetmeye adayım. Sizin için, Nilüfer için, hepimiz için.